Silopi'de kamyon kasasında yasa dışı yollarla yurda sokulmak istenen iki makak maymunu üçüncü Bölge Milli Parklar ekipleri tarafından yakalanarak Gaziantep'e sevk edildi. Türkiye'nin en büyük hayvanat bahçesi olan Gaziantep Doğal Yaşam Parkı hayvanları teslim alarak karantina sürecine başlattı.
Gaziantep Doğal Yaşam Parkı aynı zamanda kurtarma merkezi olarak da görev yapıyoruz. O yüzden Türkiye'deki bütün kaçak yollarla ülkeye sokulan yaban hayvanları hepsi Doğal Yaşam Parkımıza geliyorlar. Belli bir e, sağlık kontrolünden geçtikten sonra da kendilerine uygun barınaklarına alarak yaşamlarını burada sürdürüyorlar. En son bize e, Silopi'den e, bir kamyon kasasına yine kaçak yollarla ülkeye sokulmak isteyen iki tane erkek makak maymunu e, yakalanmış.
Aç ve susuz halde bulunan makak maymunlarının vücut dirençlerinin düştüğü, ısı dengelerinin bozulduğu bildirildi. Veteriner ekipler maymunları yoğun bakıma aldı ve beslenmelerine özel dikkat gösteriyor. Maymunlar karantina süreci tamamlandıktan sonra uygun doğal yaşam alanlarına yerleştirilecekler.